Halifelik Türkiye'ye geri getirilmeli midir?
Ne diyorsun? Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş. Bunu kim yok edebilir Türkiye Cumhuriyeti'ni? Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Böyle bir şey asla olamaz.
Olamaz mı? Şimdi bu konu biraz şundan kaynaklanıyor.
Hayır hayır asla olamaz. Evet.
Gerçek Hayat diye bir dergi var.
Evet.
Dergi bu Ayasofya camiye dönüştürüldükten sonra şöyle bir kapak açtı.
Evet. Evet.
Halifelik için, halife için, halifelik için toparlanın diye bir... Bu da gündeme oturdu ve tartışmaya yol açtı. Türkiye'de halifelik isteyen bir kesim var. Bu halifelik gelecek mi sorusunu ortaya çıkardı. Biz de vatandaşa bu yüzden soruyoruz.
Böyle bir şey kesinlikle olmaz.
Olamaz mı? Katılmıyor musun?
Kesinlikle katılmıyorum. Ve kimse de katılmaz buna.
Halifelik gelirse ne olur peki?
Söylenecek gibi olmaz ama her şey artar. Tüm ne cemaat varsa cemaatler, cemaatçıları toplayacak. Bu sefer babadan oğula, oğuldan toruna bu, bu şekilde gidecek. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti üzerine bu topraklarda yaşadığımız sürece böyle bir şey kesinlikle olmaz. Yani kafanı sokun.
Demokrasi yok mu olur Türkiye'de halifelik gelirse?
Olmaz olur mu? Tabii olur. Demokrasi diye bir şey kalmaz. Zaten şimdi, şimdi bile şu anda yani çok insan demokrasiyi yok, yoka sayıyor.
Halifelik Türkiye'ye geri getirilmeli midir? Bir vatandaşlara soruyoruz bunu.
Saçmalamayın ya, olur mu böyle bir şey? Ne gerek var halifeliğe? Yani <laughs> bir tane reisi cumhur icat ettiler, bir tane de halife. Ne olacak ondan sonra? İki gün sonra birbirlerine girer onlar. Ha, aynı adam hem halife hem reisi cumhur olmak istiyorsa ona da söyleyecek bir şey yok.
Olabilir mi? Hem halife hem Cumhurbaşkanı olmak.
Vallahi bu memlekette her şey olur koçum. Yani bir tane zarfın içinden dört oy çıkıp üçü sayılıp biri sayılmazsa yani olmaz diye hiç aklınıza getirmeyin. Her şeyi görürüz bu memlekette.
Türkiye'ye halifelik getirilmemelidir. Kesinlikle.
Neden abi?
Halifelik bugün İslam coğrafyasında hangi ülkede halifelik var? Ya ümmetçilik diyoruz. Hangi hangi milletin ümmetçiliği?
Evet.
Ya bugün Suudi, Ar- Suudi Arabistan krallık yönetiyor Amerika'nın e, egemenliği altında.
Evet.
Yani Amerika'nın köpeği olmuştur. Hani hangi ülke? Arabistan mı? Ürdün mü? Suriye mi? Hepsi parçalanmış.
Katar var bir de.
Bütün İslam ülkeleri parçalanmıştır ve A K P'nin eliyle parçalanmıştır yani. Bunlar şu anda kimden cesaret alıp da buna söylüyorlar?
Kimden?
Bunlar şu anda A K P'den ve Recep Tayyip Erdoğan'dan cesaret alıp da bunu rahatlıkla söyleyebiliyor yani bunu.
Kendileri halifeliği mi kurmak istiyor?
Yani halifelik kurmak istemiyor de bunu tamamen böyle siyaset şov. İşte C H P'yi şey çekmeye çalışıyor. Bu konularda bu siyasete çekip yıprattırmaya çalışıyor. Ama C H P'de bu tuzaklara düşmüyor. Şu anda ülke gerçekten ekonomik olarak çok kötü, siyasi olarak çok kötü, dış dış ilişkiler olarak çok kötü.
Düşmüyor mu?
Aynı insanın hiçbir şeysine faydası olmayan şeylere uğraşmasınlar. Bizi de tahrik etmesinler. Zorla bizi tahrik ediyorlar. Değerlerimize, Atatürk'e hakaret ediyorlar. Yarın öbür gün sokağa çıkıp eylem yaptığımız zaman bu sefer de dış güçler yaptı diyor. En büyük dış güçler bunlardır, tamam mı? A K P'lerdir.
Anladım abi.
Bunlar vereceğiniz mi?
Teşekkür ederim abi. Tok kesinlikle.
Verin ama böyle. Hani biz milletin, siz bizim böyle suskun olduğumuza bakmayın yani.
Ben, abi niye? Herkesinkini veriyoruz. Kim olursa olsun.
Sesimizi çıkartmıyoruz. Her şeyin bir zamanı var ama. Bunların da Hesabını soracağız. Bugün Diyanet İşleri Başkanı çıkıp Atatürk'e hakaret ediyorsa bunun arkasına bunu kim destek veriyor?
Anladım abi.
Nereden cesaret buluyor? Bunun da hesabını soracağız yani. Şu anda sessiziz, bekliyoruz biz.
Anladım. Halifelik getirilmeli midir Türkiye'ye?
E, bence getirilmeli. Yani İslamiyet'in başına bir tane halife lazım.
Getirilmeli mi diyorum? Halife kesinlikle lazım mı?
Ya tabii ki lazım. Çünkü niye?
Nasıl bir halifelik olmalıdır? Çünkü halifelik, bir hemen söyleyeyim, hani tek kişi üzerinden yönetimi ortaya çıkarıyor.
Yani işte şu anda bölünmüş. Herkes her taraftan tutmuş. İşte halifelik olsa işte e, Suriye'de, ondan sonra öbür tarafta e, Mısır'da, ondan sonra diyelim Irak'ta böyle elini kolunu sallayıp da gelip yani orada at koşturabilirler mi halifelik olsa?
Ha.
Tamam, Cumhuriyet geldi, işte bilmem e, o, padişahlık e, e, kalktı, her şey bitti ama halifelik, yani niye halifelik kalksın ki?
Halifelik Türkiye'ye geri getirilmeli mi?
<laughs> Cevap veriyorum.
Türkiye'de şu an gündem bu.
<laughs> Komik. Komik.
Komik mi? Çok.
Vallahi çok komik ya. Yani halifelik, ya bu millet ne zaman ders alacak ben bilmiyorum ya. altı yüz yıl boyunca bu millet bu coğrafyada halifelikle yönetildi. Babadan oğula nesil olarak bir yönetim tercihini e, zorunlu olarak kabul etmek zorunda kaldı.
Evet, hanedanlık üzerinden, saltanatla.
Padişah insanlara kul dedi, kul. Kulumsunuz siz benim dedi. Astığını astı, kestiğini kesti. Hiç kimseye hesap vermedi. Bunu mu istiyorlar? Yani bunu mu özlüyorlar? Vallahi halifelik tekrar geri geldiğinde bu halifeliği isteyenler bin pişman olacaklar. Onlar şu anda elin, ellerinde bulundurdukları nimetin farkında değiller. Vallahi halifelik tekrar geri geldiğinde bu halifeliği isteyenler bin pişman olacaklar. Onlar şu anda elin, ellerinde bulundurdukları nimetin farkında değiller. Yani e, Osmanlıcılar, tırnak içinde Osmanlıcılar şey zannediyorlar. Yani biz şimdi Osmanlı gibi halifelik yönetilirsek böyle izledikleri dizilerdeki gibi saraylarda yaşayacaklar. Ya da ne bileyim e, gelirleri artacak, refah seviyeleri artacak filan zannediyorlar. İş tam olarak tam tersi. Açız diyenin kellesi gidecek. İnsanlar hiç tarih okumuyorlar mı? Şeyh Bedrettin'i bilmiyorlar mı? Şaşırdığım şey, Cumhuriyet yıkıldı abicim.
Cumhuriyet yıkılıyor böylelikle bu arada. Halife. Şu an zaten yıkıldı mı?
Cumhuriyet zaten yıkıldı. Yerine başkanlık sistemi getir. Cumhuriyet, ya ben şu an meclisin herhangi bir işlevi olduğunu düşünmüyorum. Meclis bir işe yarıyor mu? Herhangi bir yasa çıkarabiliyor mu?
Gösterme mi?
Yahut bu yasayı oylarken, yani sistem şu anda e, Endonezya'nın sisteminin aynısı. Yani orada da bir Endonezya tipi e, başkanlık sistemi var.
Evet.
E, pardon, Venezuela tipi başkanlık sistemi var.
Evet.
Aynısı Türkiye'de de gerçekleşti. Halifelik isteyenler Müslüman olduklarını nasıl aynı anda iddia edebiliyorlar? Ben bunu anlayamıyorum. Mesela Kur'an'da çok çarpıcı bir ayet vardır.
Neden? Buyurun.
İnsanlara yaratıcı şöyle sesleniyor. Raina, raina demeyiniz. Yani bizi güt demeyiniz, bizi hayvan gibi güt demeyiniz, unzurna deyiniz diye bir ayet vardır Kur'an'da. Bunu dileyenler araştırıp görebilirler.
Unzurna ne anlama geliyor bu arada?
Unzurna yani benimle aynı seviyede, bana beni gözet demektir.
Anladım. Anladım.
Yani ama insanlar yönetilmek, e, güdülmek, yani güdülme babında yönetilmek istiyorlar. Yani birisi çıksın bize şunu yapın desin, yapalım. Birisi çıksın şunu yapmayın desin, hadi savaşa desin gidelim. Kimse neden savaşıyoruz? Kimle savaşıyoruz?
Ya sorgulama, eleştirme, şüphe etme yok mu?
Mümkün değil. Bir tane beyin var, bir tane beyin var. seksen milyon beyin, o beyin ne derse onu yapmak zorunda kalıyor.
İst- Neden abi?
Gelmeli bence. Daha önce daha iyiydi o altı yüz yıllık Osmanlı döneminde.
Daha mı iyi yönetiliyordu?
Daha iyi yönetiliyordu. E, halifenin yönetim şeklinde nedir? Ee, ölçü belli. Kur'an ve sünnet.
Tabii doğal olarak şeriat da geliyor.
He, şeriat. Ya, ya Kur'an ve sünnet. Halifenin yönetim şeklinde. Bunun dışında bir yere çıkmadıktan sonra gayet normal bir şekilde, adaletli şekilde davranılabilir.
Halifelik gelmeli midir Türkiye'ye? Bunu soruyoruz.
Halifelik.
Biliyor musunuz halifeliğin ne olduğunu?
Hayır.
Bilmiyor musunuz? Halifelikle ilgili hiç ders vermediler mi size?
Halifelik diye ders gördük biz. İmam Hatip'teydik sonuçta. Ama ne bileyim pek yok.
Bir de imam, evet İmam Hatip mezunusunuz.
İmam Hatip'te evet.
Hiç anlatmadılar mı orada hilafetin ne olduğunu?
Ben dinlememişimdir, anlatmışlardır illaki.
Halifelik Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve İslam alemini yöneten kişi. Bir lider.
Bir lider.
Evet. İslam düzeni altında İslam aleminin toplu bir şekilde yönetimini sağlıyor.
Gelmeli. Ya herkesin kendi
Mesela Osmanlı'da vardı halifelik.
tam herkesin kendi iradesi var zaten. Böyle bir kişiye ihtiyaç var mı şu an ülkede, anlamadım yani. Ya herkesin kendi iradesi var, buna gerek yok bence. Yani halifeliğin gelmesine tabii ki de gerek yok.
Yok mu sizce?
Herkes kendi iradesini kendi şey yapabilir yani.
Size o İmam Hatip'te İslam konusunda, hilafet konusunda bu kadar karşı oluşunuzu işte bakın, bakın istemiyorum demek karşı olmak demektir.
Sakın öyle bir şey değil, biz karşı değiliz. Hayır.
Neden? Ya karşı değilseniz o zaman kabul edeceksiniz. Ya kabul edersiniz ya reddedersiniz, değil mi? Ya reddetmek ne demek? İstemiyorum demektir. Kabul etmek demek gelsin demektir. Oradaki önce siz bir İmam Hatip Lisesi öğrencisi olarak veya okuyor olarak veya dindar, yani gör, o, yok yok Müslüman olarak Müslüman olarak Müslüman olarak
Ya bunun İmam Hatip'le ne alakası var ki abi, onu anlamadım. Biz zaten Müslümanız elhamdülillah. Bunu
Mesela şimdi
size bak bir baba
bu
halifeliği istemeyince
tavsiyesi
kişisel
Müslümanlıktan çıkılıyor mu?
yok yok.
Öyle bir şey
Müs,
aynen öyle, ne
mi var?
bakın Müslümanlıktan çıkma farklı bir şey.
alaka?
Ben hatırlıyorum abi, sen halifeliği istiyordun.
Beni hatırlıyorsun.
Yok daha önce sormuştuk sana, yine soralım hatta.
Tabii ki ha, size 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 bir daha denk gelmiştim aynen burada.
Bu konu daha uygun sana. Yok aslında bu tam sana layık çünkü istiyordun o yüzden dedim.
Sor, sor buyur.
Ha ben bu soruyla başlayalım konuya.
Sor, sorunu sor. Sor buyur.
Yani mesela halifeliği istemeyen kişi Müslüman olmuyor mu?
Hayır olmaz, ben öyle bir şey demiyorum.
Yok onu, onu demeye getirdiniz gibi geldi de o yüzden.
Ama şunu söyleyeyim. Bakın hayır. Bir Müslüman Allah'ın emrettiği tüm hükümleri kabul etmeli.
Evet.
Aynı zamanda onu istemelidir.
Halifelikle altı yüz yıl Osmanlı Devleti yönetildi.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Demek ki daha istikrarlı yönetiliyor.
Bulunduğunuz hal ile,
Yok altı yüz yıl değil bu arada. Sul- Yavuz Sultan Selim'le geliyor.
bulunduğunuz hal ile, layık olduğunuz veçile toplumumuz
Osmanlı Devleti'nden bahsediyorum. altı yüz yıl olmadı mı?
Yok anladım.
müsaitse, toplum müsaitse, hak ediyorsa Hilafet gelir.
Hı hı.
Hilafet korkulacak bir şey değil. Allah'ın kanunlarıdır.
Halifelik gelmeli midir bunu soruyorum.
Yok kardeşim.
Gelmeli mi? Gelmemeli mi?
Gel, hayır.
Gelmemeli mi?
Evet.
Neden abi?
Neden abi?
Nasıl neden? Biz so bir dakika bir saniye.
Halifelik gelirse ne olur?
Biz ee, doğuştan Müslüman mıyız?
Tabii ki.
Hristiyanlar Müslüman mı?
Hayır.
Doğuştan. Nasıl hayır?
Nasıl? Ha doğuştan mı? Tabii. Şeylere uymuyorum.
Ben bak ateistim ben. He, şey değilim ya, saygım var.
Olabilir, sen ateist olabilir.
Hepsine saygım var. Abi bu Türkiye Cumhuriyeti nasıl kuruldu kardeşim? Halife halife diyorsunuz. Halifeler zaten Türkiye'yi sattılar. Yapmayın gözünü seveyim. Bir tarihi okuyun yani.
Ya onlar onlar halifeli de onlar insanlar satmış yani. Halifenin bir suçu yok ki. İslam'ın bir suçu yok ki.
Niye? Baştaki...
Halifelik yani bunu yapan da satan varsa da bir insanlar satmıştı yani.
Bir dakika. Tamam bak bir dakika.
E, halife değil miydi zaten o?
He.
He?
Halife değil miydi insan?
Yapmayın gözünü seveyim ya.
Ya halife zaten bir insan.
E tamam.
Şimdi bak Kur'an-ı Kerim'e göre uyguladığın zaman sıkıntı çıkmıyor.
Bak.
Adam kafasına göre halifeliği yapıyor.
Kafasına göre dedi, padişahtan bahsediyor
Peygamberimizin bak peygamberimizin zamanında
Ya tamam işte
abi.
bak peygamberimizin
yapıyor.
Yok, padişah
zamanında bak
Mesela bugünkü
halifeydi.
peygamberimiz diyorum bak. Peygamberimiz zamanında halifelik iyiydi. Bak.
e tabii heh güzel.
He, o zaman güzeldi.
Uyuyorlardı o zaman.
He. Hazreti Ali zamanında da güzeldi.
Doğru.
Hazreti Hamza da
O zaman o zaman Kur'an-ı
Sahabe.
bir saniye.
Kur'an-ı Kerim hükmüyle hükmediliyordu o zaman devlet.
Sahabe dönemi. Heh.
He. Ondan sonra ne oldu? Padişahlar geldi değil mi? Mesela e, Boncuk İbrahim.
Onlar uymuyorlar işte.
Bak he, neden oluyor bu?
Uymadıkları için bu halde. E uymuyorlar işte.
Neden oluyor? Kültürden oluyor.
Uymuyorlar.
Mi yönetecekler ülkeyi?
Atatürk, Allah razı olsun Atatürk'ten.
Var.
En büyük lider o. Gelmiş geçmiş lider yok. Bütün dünya ona saygı duyuyor. Bize saygı duyuyor. Ben ona tapmıyorum. Tapmıyorum ama saygı duyuyorum. Allah razı olsun. Onun sayesinde şu adımlarımızı atıyoruz.
Allah sayesinde sen adım atıyorsun.
Bak. Tamam Allah o başka.
Ama Allah sayesinde, Allah istemese
Bak onun dini
Ama ama sadece
hiçbir şey yapamaz.
koyma bak.
Allah onu vesile etmiş yani.
Hayır.
Dü- dünyevi olarak bir şeyden bahsediyor.
Lider olarak diyorum.
E, bir sürü var
Lider olarak diyorum. Lider.
Şimdi dünyevi anlamda söylüyor.
iş.
Lider, lider. Lider olarak
Ama onu ben şunu söyleyeyim. Allah istemese onu da onu da
Ondan önce nasıl yaşıyorduk?
ne?
yapamazdı.
Ondan önce nasıl yaşıyorlardı? E, gene var yani.
İngilizler vardı, Fransızlar vardı.
E gene yaşanıyordu yani.
Bacılarını nasıl tecavüz ediyorlardı.
Her yerde yaşıyor. Ya tamam da şimdi bu ülkenin sonra bu
Kardeşim yapmayın ya. Ya bırakın ya.
Tamam,
ülkeden hariç bir insanlar
Dinle.
kavga etmeyelim abi.
nasıl yaşıyor abi?
Yok tamam. Kusura bakma.
Neyse tamam.
Öbür insanlar nasıl yaşıyor peki?
Yok eyvallah.
Bu ülkede olmayan insanlar nasıl yaşıyor?
Ben sana bir şey isim vermeyeceğim. Cami hocası sekiz dokuz tane çocuğa tecavüz ediyor.
Tamam bak bu kişisel meselesidir. Bu karakter meselesidir.
He, o insanlar bize
Bu dinin bir suçu yok ki. Dinin ne suçu?
Onlar için özellikle bak bak.
Cuma'ya gidiyoruz. Cuma'ya gidiyorsunuz. Tamam, Cuma'ya gidiyorsunuz. O insanlar bize fesfese veriyor.
Ben halifeliğe karşı değilim. Dini bir temsili olsa, şimdi Hristiyanlığı Papa temsil ettiği zaman rahatsız mı oluyorsunuz? Kimse rahatsız olmuyor.
Ha, şimdi siz diyorsunuz ki şöyle mi? Dini bir temsilci olabilir ama yönetimde onun söz hakkı olmamalı mı?
Evet. O tabii görüşünüz din olarak dini temsil etmiyor mu halife?
Bu anlamda mı olmalı diyorsunuz?
E, tabii ki dini temsil eden bir kişi varsa
Yok şöyle, halifelik Allah'ın yeryüzündeki gölgesi anlamına gelir. Daha önce İslam'daki halifeler Yani İslam devletlerinde Hazreti Muhammed ve sonrasındaki halifeler ve Osmanlı'da Yavuz Sultan Selim'le başlayan halife sistemini Osmanlı'da aldı.
temsilcisi anlamına gelir. Evet.
Sonra Cumhuriyet kurulduğunda Mustafa Kemal Atatürk halifeliği kaldırdı.
Tamam. Hilafet ne oldu? Nereye götürdü?
Efendim?
Nereye gitti?
Yok şu anda. Ya Arap ülkelerinde var hilafet vesaire sistemi de.
Nereye gitti? Tamam. Tamam, hilafet kalktı da nereye gitti?
Yok şu anda. Türkiye Cumhuriyet sistemiyle yönetiliyor.
Nerede kalktı bu?
Nasıl?
Nerede kalktı?
Nerede derken?
Hilafet nerede kalktı?
Türkiye'de kalktı.
Türkiye'de nerede kalktı?
Nerede derken?
İslam açısından yani bak en basit örnek Ayasofya Camisi açıldı. Benim bizim Mustafa abimiz diye bir abimiz var. Abicim diyor otuz altı bin kişi kırk bin kişiydik diyor Ayasofya Camii'nde diyor. Bak bu bir halifeliktir. Halifelik insanın içindedir. Sen İslam'ı ne kadar temiz yaşarsan bak şimdi sen kanuna bak sen kanuna, nizama, adaba, edebe ne kadar uyarsan sen kendi halifeliğini kendin oluşturursun zaten.
Anlamadım. Neyi halifeliktir? otuz altı bin kişi geldi diye mi? Anlamadım.
Şimdi yanlış anlama, ben burada hani tamam açık açık saçlı açık saçık bir insan da dolaşabilir. on kişiden biri dönüp bakar, dokuzu kafasını çevirir. Bu dokuzu zaten halifeliğe uymuştur. Halifelik kanun ve nizamdır.
Ha ille de öyle bir halifelik gelmesine gerek yok mu?
Yani illa da ha, şu anda zaten şeriat olursa olay hepimiz gittik zaten, anladın mı? Yani, anladın mı? Şeriat gelse zaten hepimiz gittik yani babacığım.
O yüzden hani öyle bir şey gelmesine gerek yok mu?
Halifelik Türkiye'nin ne işine yarayacak? Neye yarayacak?
Evet. Önce bunu sormak lazım.
Önce bu soruyu sormak lazım.
Evet.
Kapanmış bir devir.
Evet.
Halifelik Türkiye'ye geldiğinde bana göre Türkiye ikiye bölünür. İkiye bölünür. Bak ne güzel insanlar şimdi. Geliyorlar, gidiyorlar, ikisi hepsi bir arada. Sen ben kavgası çıktı. Türkiye'de şu an on beş yıldır sen ben kavgası var. Benden olanlar, benden olmayanlar.
Kim çıkardı?
Ya onu söylemeye gerek yok.
Anladım.
Onu söyleme. Ben söyledim, üzerine düşen alır.
Türkiye'ye halifelik geri gelmeli midir?
Yani söyleyeceğim ama yani ben bence gelmeli.
Yani çok normal, fikrinizi söyleyebilirsiniz. Gelmeli mi sizce?
Gelmeli.
Neden?
Gelsin. Daha iyi çünkü.
Osmanlı'da halifelik var mı? Yok muydu? Vardı değil mi?
Vardı. Sonra Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra halifeliği kaldırdı.
Peki halifeliğin kalkması Türkiye Cumhuriyeti'ne ne kazandırdı? Hiçbir şey kazandırdı mı?
Hiçbir şey kazandırmadı mı?
Hiç, bana göre kazandırmadı.
Halifelik olsaydı ne kazandırırdı peki?
Ya en azından ka- e, kaybetmiş olduğumuz toprakların hepsini kaybetmezdik. Bir anda
Ya halifelik varken Sevri imzaladı. Osmanlı Damat Ferit mesela o zaman e, o zamanki başbakan anlamına taşıyan devletin başında olan sadrazamdı.
hangi şartlar altında imza atıldı? Halifeliği bir anda kaldırmak veyahut da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması e, hangi şartlar altında oldu? Bir gecede milyonlar şeysiz bırakıldı.
Neysiz?
E, okur, okur yazarsız bırakıldı. Ben size basit bir örnek, okul yazarsızlık yani cahil kaldı.
Okul ne anlamadım. Şey mi? Cahil mi kalındı? Bir gecede mi?
Çok bir gecede veyahut da birkaç gecede.
O zaman peki ondan önceki gecede okuma oranı ne kadardı?
Ya bak bir, birkaç çok yüksek veyahut da onu tartışmıyoruz bak.
Yok ama şimdi şöyle bir şey var.
Bak şimdi, şimdi bir okuma, oku, okul yazar, bak okur yazar bilen insanlar dahi cahil kaldı.
Birilerinin cahil kalması için insanların okuyor olması lazım.
Çünkü birden Latin alfabesine geçtik.
Şimdi halifelik e, kim olabilir gelse? Türkiye'de halifelik geri getirilirse.
Yani
Var mı öyle biri?
ya şu anda halifelikte en büyük aday kim olabilir?
Kim?
Yani sıralamaya girersek, yani e, aileden aileye geçme olayı olmazsa Recep Tayyip Erdoğan'dan, Süleyman Soylu'dan, bunlar Türkiye'yi gayet güzel yönetebilecek insanlar.
Halifelik tekrar getirilmeli mi?
Getirilmeli lazım.
Neden abi?
Müslümanlık için.